Gençler üçüncü sorumuza geldik. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aynı tip soru tipi. Birinci cümlede güneş lekelerinin etkisi üzerine fikir birliğine varılamadığından bahsedilmiştir. Güneş lekelerinin etkisi üzerine fikir birliğine varılamamış. Bakalım. Birçok çalışma güneş lekelerinin iklim ve yağışlar üzerine etkisinin olmadığı yönünde iddialarda bulunurken bazı çalışmalarda ise aksi yönünde sonuçlar bulundukları iddia etmişlerdir. Evet, fikir birliğine varamamışlar. Birinci cümlemizde bahsetti. İkinci cümlede çalışmanın kapsamından bahsedilmiştir. Bakalım çalışmanın kapsamı neymiş ya da söylüyor mu? Bu çalışmada 1940'lı yıllardan başlayan ve 2017 yılına kadar olan sıcaklık ve yağış kayıtları incelenmiştir. Bakın bir kapsam 1940'ta başlamış, 2017 yılına kadar olan sıcaklık ve yağış kayıtları kapsamı, yani hangi zamanı kapsadığını söylemiş gençler. İkinci cümlemizde var. Üçüncü cümlede ülkemizdeki 5 bölgeden seçilen şehirler söylenmiştir. Yani Ankara, İzmir gibi şehirler söylenmiş. Bakalım. Bu incelemede Akdeniz, Ege, İç Anadolu, Karadeniz, Marmara 5 bölge oldu. Bölgelerinden seçilen şehirler değerlendirmeye alınmıştır. Hangi şehirler? Yani şöyle söyleseydi, üçüncü cümlede ülkemizde 5 bölgeden şehirler seçilmiştir. Evet. 5 bölgeden seçilen şehirler söylenmiştir. 5 bölgeden hangi şehirler seçilmiş? Hangi şehirler seçildiği söylenmemiş gençler. Bu cümleyi farklı bir şekilde ele alıp doğru olabilirdi. 5 bölgeden şehir seçildiği söylenmiştir. Ya da şehirler 5 bölgeden seçilmiştir. Ülkemizdeki 5 bölgeden seçilmiştir deseydi doğru olurdu. Ama bakın cümleye bakalım. Önce burada kesin olarak bir yargı bulalım. Kafamıza bir somutlayalım. Ondan sonra paragrafa bakalım. A'da da aynısını yaptık. B'de de aynısını yaptık. Önce kapsam ne diye düşündük. Burada da. Yoksa önce paragraftan aşağıya doğru inersem evet doğru olabilir. Yani bu şekilde düşünebilirim. Beni yanlış yönlendirebilir. Ama önce seçeneklerde bir somutlama yapalım. Gerçekten ne demek istiyor diye. Üçüncü cümlemizde ülkemizde 5 bölgeden seçilen şehirler söylenmiştir. Hangi şehirler söylenmiş? Söylemek zorunda. Ama üçüncü cümlemizde hangi şehirlerin söylendiği söylenmemiş gençler. O yüzden Ceyhan 4'ten devam edelim. Dördüncü cümlede inceleme sırasında farklı sonuçlar alındığı belirtilmiştir. Bakalım. Farklı iklim merkezlerinin etkisinde kalan bu şehirlerin bir kısmında güneş lekeleriyle artıp azalma gösterirken bir kısmında ne oluyormuş? Güneş lekeleri artıp azalma gösteriyormuş. Bazılarında göstermemiştir. İnceleme sırasında farklı sonuçlar alınmış mı? Evet, inceleme sırasında farklı sonuçlar alınmış. Bazılarına gösterirken bazılarına göstermemiş. Beşinci cümlede güneş lekeleri dışında farklı etmenlerin de olduğundan söz edilmiştir. Bakalım.
Sıcaklık değişiminde ise etken sadece güneş lekeleri olmadığı, küresel ısınmada sera gazlarının da etkileri olduğu görülmüştür. Bakın sadece güneş lekeleri değilmiş, sera gazları da etkiliymiş. Farklı etmenlerden bahsedilmiş gençler. Edirne seçeneği de o yüzden var. Ceyhan seçeneği 3. sorumuzun doğru cevabı.